Dünyanın en iyi frikikçisi dediğimizde Cristiano Ronaldo belki ilk ona bile girmez. Fakat Cristiano'nun gençken serbest vuruşlarda topa koordinat girdiğini çok az kişi hatırlar. Uzak veya yakın mesafe fark etmeksizin topu öyle sert vururdu ki çoğu frikik golünde kaleciler hareket bile edemezdi.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere doyamadım hala. Huzur bulduğunda kıskanırmış işte hayat. Garip ama sen ne olur üzülme artık. Değilsin yalnız, bu bir veda değil, mutluyum inan. Anladım bir şanstı bu, aşkınla dolu bir gün bile. Bir ömür yeter bize.
Gitme kal, gitme.